Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله تعالى يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى. Cuma-i Şerifiniz mübarek olsun değerli müminler. Bu hayatta her birimiz farklı iş ve görevlerle iştigal etmekteyiz. Kimimiz memur, kimimiz amiriz, kimimiz işçi, kimimiz işvereniz. Allah katında bizi değerli kılan ne mesleğimizdir ne de konumumuzdur. Bizi değerli kılan imanımız ve ibadetlerimizdir. Sorumluluk bilincine sahip, güzel ahlaklı bir kişi olmamızdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah hanginizin işini daha güzel yapacağını sınamak için ölümü de hayatı da yaratandır. Ayet-i kerimede ifade edildiği üzere müminde bulunması gereken hasletlerden biri de işini en güzel bir şekilde yapmasıdır. Zira İslam'ın bize öğrettiği bir iş ahlakı vardır. Bu ahlakın özünde doğruluk ve dürüstlük, güven ve sadakat, helal ve haram duyarlılığı vardır. Bu ahlakın özünde hak etmediğini almamak, kul ve kamu hakkına riayet etmek vardır.
Bu ahlakın özünde ülkemizi her alanda daha güçlü kılmak, milletimizin huzuruna, mutluluk ve refahına katkı sunmak vardır. Bu ahlakın özünde ilmi, bilim ve teknolojiyi insanlığın hayrına kullanmak, adalet ve iyiliği hakim kılmak, güzel ve kötülüğe engel olmak vardır. Aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde Allahu Teala işinizi en güzel şekilde yapmanızdan hoşnut olur buyurmaktadır. Bu hadis-i şerife gönülden bağlı kalalım. İşimizin hakkını vermek için çaba gösterelim. Helal rızık kazanmak için emek sarf etmeliyiz. Alın terini kutsal bilmeliyiz. İşimizi bize verilmiş bir emanet olarak görmeliyiz. Rızkımızı kazandığımız iş yerinin eşya ve malzemelerine zarar vermemeliyiz. İş yerinin imkanlarını şahsi menfaatlerimiz için asla kullanmamalıyız. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'da sadece işin ve işçinin değil, işverenin de bir ahlakı vardır. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, işçiye ücretini teri kurumadan önce verin buyurmaktadır. Eğer işveren isek bu hadisi kendimize şiar edinip işçinin ücretini tam ve vaktinde ödemeliyiz. Onu sosyal güvenceden mahrum bırakmamalıyız. İş güvenliğine hassasiyet göstermeliyiz. İşçinin sağlığını kendi sağlığımız gibi bilmeliyiz. İşçinin canına zarar verecek her türlü tutum ve davranıştan sakınmalıyız. Ona dinlenme ve ibadetlerini yerine getirme fırsatı sunmalıyız. Değerli müminler, İslam'a göre kamuda görev yapmanın da bir ahlakı vardır. Her şeyden önce kamu hakkının topyekün bir milletin hakkı olduğunu bilmeliyiz. İster memur, ister amir olalım. Görev ve sorumluluğumuzu hakkıyla yerine getirmeliyiz. Devletimize sadakatle bağlı kalmalı, milletimize nezaket ve güler yüzle hizmet etmeliyiz. Adaleti titizlikle ayakta tutmalı, doğruluktan, iyilikten, hak ve hakikatten asla ayrılmamalıyız. Yüce Rabbimiz وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim emanete, devlet malına hıyanet ederse, kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir. Uyarısını asla ve asla unutmayalım.
Kardeşlerim, yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz ve karşılığını eksiksiz göreceğimiz ebedi bir ahiret hayatı var. Öyleyse iş ve çalışma hayatımızda hesap verilebilir adımlar atalım. Ne aldatan ne de aldatılan olalım. Helalinden kazanalım, helale harcayalım. Kul ve kamu hakkından sakınalım. Boğazımızdan haram bir lokmanın geçmemesine dikkat edelim. Unutmayalım ki kendimiz ve ailemizin ihtiyaçlarını helal ve meşru yollardan temin etmek için çalışıp çaba göstermek de bir ibadettir. Kardeşlerim, hutbemi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitirmek istiyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilsinler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Estaizu billah. İnned dîne indellâhil İslam.